Değerli 2026 KPSS AGS adayları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen yoğun istek üzerine çalışma programı nasıl hazırlanır, nelere dikkat etmeliyiz, çalışma programının önemi nedir? Video sonunda uygulamada kendiniz ücretsiz şekilde çalışma programınızı nasıl hazırlarsınız, kendim hazırlayarak göstereceğim sizlere. Çalışma programı şart mı? Kesinlikle yapmalı mıyız? Bunun üstüne biraz konuşalım. Çalışma programı yapmanız tabii ki şart değil. Yani çalışma programı olmazsa olmazımız gibi bir şey değil. Ama olursa size çok fazla katkısı olacak bir programdır. Bunun ne gibi katkıları olur, ne gibi olumsuzlukları olur? Mesela çalışma programı yapmadığınızı varsayalım. Çalışma programınız olmadığınızda kendiniz rastgele, mesela en sevdiğiniz ders hangisi? Coğrafya diyelim. Coğrafyadan başladınız KPSS çalışmaya. Hepsini de eşit götüreceğim diye kafanızda kurdunuz. Ama zamanla şunu görürsünüz. Bakın, beyin zorlandığı şeyden, beyni çalıştırdığınızda, beyni zorladığınızda yavaş yavaş kaçmak ister oradan. Ve sizi daha eğlenceli, kendinin çalışmayacağı şeylere hep yönlendirir. Mesela saatlerce Reels videosu kaydırma isteği sebebi de bundan dolayıdır. Matematiği daha az sevdiğinizi, tarihi daha az sevdiğinizi, Türkçeyi, coğrafyayı daha çok sevdiğinizi varsayıyorum. Ve siz çalışmaya başladığınızda inanın zamanla tarihi, matematiği hep bir arka plana atıp coğrafya ve Türkçenin üstüne gideceksiniz, bitireceksiniz. Çok güzel denemeler çözeceksiniz, güzel puanlar alacaksınız. Aslında bir nevi kendinizi tatmin edeceksiniz. Ama matematik ve tarihteki açığınızı hep bir öteleyeceksiniz. Daha 8 ay var, daha 6 ay var, daha 3 ay var derken tarihin, matematiğin başına geçtiğinizde kalan sürede konuları bitiremeyeceksiniz. Tabii çalışma programı hazırlamanızın sadece bir sebebi. Bunun dışında programlı planlı gitmenin birçok size faydası olacak. Bunlara da video içinde değineceğim ve hemen sizlerle çalışma programı hazırlarken nelere dikkat etmeliyiz? Önce bu 4 unsurdan bahsedeyim. Bunlar en önemlileri. Kıymetli dostlar, çalışma programı hazırladıktan sonra haftalık kendinizi muhakkak takip etmeniz gerekiyor. Yani günleri genelde pazar günü seçeriz. Pazar günleri oturup bir düşünün. Ben bu hafta ne yaptım? Ne hedefler koydum? Hangisine erişebildim? Nelere erişemedim? Diğer hafta neler yapmalıyım? Gibi hedefleri muhakkak koyun. Zayıf derslere fazladan zaman ayırın diyoruz. Bunu söylememizin sebebi zaten iyi olduğunuz dersi daha rahat anlayacaksınız. Daha severek yapacaksınız, severek dinleyeceksiniz. Ama zayıf olduğunuz derslerde daha çok vakit ayırarak diğer rakiplerinizle aradaki farkı kapatmanızı öneriyoruz. Özellikle burada bahsettiğimiz aslında matematik dersi. Bir kesim var ki yani matematiği hiç bilmiyorum, hiç anlamıyorum diyen, tabii ki siz normal tarihi coğrafyaya ayırdığınız vakit gibi matematiğe ayırmayacaksınız. Matematiğe çok daha fazla vakit ayıracaksınız. Uyku düzeninize çok dikkat edin diyoruz. Eğer uyku düzeninize dikkat etmezseniz masanın başına geçtiğinizde saatlerce çalışsanız da bunun aslında çok da bir etkisi olmayacak. Çünkü yeterli uykuyu almadığınızda odaklanamayacaksınız. Odaklanamayınca da tabii ki okuduğunuz, çözdüğünüz testlerin hiçbir anlamı olmayacak. Motivasyon unsurları ekleyin diyoruz. Burada kastımız mesela diğer hafta dediniz ki ben tarihte şu konuyu bitireceğim, coğrafyada bu konuyu bitireceğim, 100 soru çözeceğim. Türkçe'de bu kadar soru çözeceğim gibi bir plan koydunuz diğer hafta için ve bunların hepsini yaptınız ve bunları yaptıktan sonra deyin, eğer ben bunu yaparsam sevdiğiniz bir aktivite, sevdiğiniz bir hobi kesinlikle ekleyin. Yani bir arkadaşımla işte şurada kahve içeceğim. Eğer ben bunları yaparsam atıyorum halı sahaya çıkacağım gibi, yani neyi seviyorsanız, nasıl hobilerden hoşlanıyorsanız muhakkak her hafta olmasa da 2 haftaya bir kesinlikle bunları eklemenizi öneririm. Çünkü bunlar sizin motivasyonunuzu daha da artıracak, dersten uzaklaştırmayacak, daha da çok derse itecek şeylerdir. Şimdi bunlar başlıcalardı. Bunun dışında nelere dikkat etmeliyiz? Bakın kocaman en başa ne yazdım? Reels videosu izleme yazdım. Bunu bu kadar büyük yazma sebebim işte size video başında söylediğim beynin zorlandığında, beynin çalıştığında hep bir kaçma isteği olur. Daha basit şeylere, beyni oyalayacak, beyni çalıştırmayacak şeylere sizi hep iter. Reels videosu da 1-2 video izleyeyim kapatayım diye başlanıp saatleriniz gider. Önce masa başında 1-2 video izlersiniz, sonra azıcık şurada yatayım derken bir de bakmışsınız gün biter. Yani bunu sayısız defa örneğini geçen senelerde gördüğümüz için kesinlikle Reels videosu izlemenizi önermiyoruz. Bunun yerine ne öneriyoruz? Bakın Instagram'da bir tane hesap açabilirsiniz. Normal hesabınız dışında fake bir hesap açabilirsiniz. Ve bu hesapta aramalara KPSS, güncel bilgiler, tarih, coğrafya şeklinde aramalar yaptığınızda ve bu arama videolarına tıkladığınızda ve bunlarla ilgili videoları beğendiğinizde, takibe aldığınızda Instagram'ın zaten bir algoritması var. Hemen sizlere o videoları getirecek, o gönderileri önünüze getirecek. İşte bu şekilde Reels videosu izleyebilirsiniz. Orada sorular çözebilirsiniz. Güzel notlar elde edebilirsiniz. Yani Reels videosunda faydalı şekilde kullanabilirsiniz. Ama sakın kendi hesabınızdan Reels kısmına girmeyin. O bataklığa sürüklenmeyin. Bir kere girdiğiniz anda o gün direkt çöp oluyor. Beyni resmen uyuşturuyor. O yüzden Reels videosu izlemenizi kesinlikle önermiyorum. Şimdi bunun dışında çalışma programı hazırlarken değerli dostlar günlük 20 paragraf sorusu eklemenizi şiddetle öneriyorum. Bunu tatil günü belirleseniz de 20 paragraf sorusu ekleyin. Peki bu paragraf sorusunu ne zaman çözün? Sabah vaktinde çözün. Sınav ne zaman? Saat 10, 10 çeyrek arasında oluyor. İşte siz de kahvaltıyı yaptıktan sonra veyahut daha erken kalkıyorsanız daha erken kalktığınız anda hemen ilk işiniz 20 paragraf sorusu çözmek olsun. Paragrafın üstüne niye bu kadar duruyoruz? Bunun sebebi ÖSYM son yıllarda paragrafı çok uzun soruyor ve büyük bir elemeyi paragraftan yapabildiğini görüyoruz. Bakın her sınav çıkışında sınav yorumlarına bakın. İlk dedikleri şey sınavın tarihteki, matematikteki zor sorulardan öte Türkçedeki paragraflar çok uzundu, çok vaktimizi aldı. Diğer derslere vakit kalmadı şeklinde oluyor. İşte paragraf sorularında biz hızlı olmazsak diğer derslere vakit ayıramayız. Bütün plan çöpe gider. Eğer paragrafı sona bırakayım derseniz de o zaman da şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Matematik, tarih, coğrafya günceli yaptıktan sonra Kafa iyice çorba olmuş, allak bullak olmuş. Sonradan paragrafa odaklanmak çok daha zor oluyor. O yüzden kesinlikle ilk başta paragraf sorularını çözmeliyiz. Buradaki soruları hızlı çözmek için de işte günlük 20 paragraf sorusu çözerek sınava kadar kendimizi hızlı okumaya, hızlı anlamaya, doğru cevabı hızlı bulmaya alıştırmalıyız. Haftada en az yarım saat sayısal mantık, sözel mantık soruları çözün diyoruz. Şimdi bunu dememizin sebebi de ÖSYM sayısal mantığı çok zorlaştırıyor. Bazı kitaplar alıyorsunuz, orada sayısal mantığı çözüyorsunuz, full çıkıyor ama sınava bir giriyorsunuz bambaşka sorular. Çünkü ÖSYM bu alanda, sayısal mantık alanında, sözel mantık alanındaki soru zorluğunu artırıyor. Bunun sebebi ÖSYM'nin zaten eleyebildiği alan kısıtlı. Tüm soruları zor yapamaz. Özellikle sözel mantık, sayısal mantık sorularını zor yapıyor ki burada elemeyi rahatlıkla yapabiliyor. Gene bakın paragraftaki mantık, eğer siz sözel mantığa alışık değilseniz sınavda çok çok vaktiniz gider. Mesela bazı arkadaşlar sözel mantığa çalışmayıp giriyor. Sınavda 20-25 dakikada çözen arkadaşlar oluyor. 4 soruyu. Siz 20-25 dakikada çözerseniz diğer derslere zaman kalmaz ki 20-25 dakikada çözdüğünüzün garantisi de yok. Yani zaten çalışıp girmediğiniz için sözel mantığa hem 20-25 dakikayı çöp ediyorsunuz hem de oradan 4 yanlışı alıyorsunuz. Çünkü burada bildiğiniz üzere 4 doğrunuz olacak ya 4 yanlışınız olacak. Orta bir şey olmuyor. Yaptığınız tabloya göre ya hepsi doğru oluyor ya hepsi yanlış oluyor. O yüzden çok riskli, çok önemli bir tablo. Bu yüzden bu tabloyu da iyi yapmamız için her hafta en az yarım saat sayısal mantık veya sözel mantık çözmemiz gerekiyor. Bunu da çalışma programına eklemeliyiz. Çalışma programını saatlik yapmayın. Günlük veya haftalık yapmanızı öneriyoruz. Saatlik programlar ilkokulda bıraktık. Ama hala bazı arkadaşlar saatlik programları bırakamıyor. Yani bunun da sürdürülebilir olmadığını görünce onu da bırakmış oluyorlar. Sadece olan vakit kaybınız oluyor. Hiç yapmayın o yüzden en başından. Çünkü yaptığınızda pazartesi dediniz ki sabah 9'da uyandım. 9.30'da kahvaltı yaptım. 10'da derse hazırım. Türkçe sorusu çözeceğim. 11'de bunu çözeceğim. 12'de matematiğe geçeceğim diye bir program yaptığınızda o gün sabah belki uyandınız, bir şiddetli baş ağrınız var veya o gün sabah uyandınız mideniz bulanıyor. O gün sabah uyandınız misafir gelmiş veya evde bir iş çıkmış, sizi göndermişler. Ne oldu? Bütün program çöp oldu. Şimdi o açığı kapatmak için tekrar ekleme de yapamıyorsunuz. Çünkü saatlik yapmışsınız. Yani her saate kendiniz bir görev belirlemişsiniz. Bu yüzden kesinlikle saatlik program yapmayın diye şiddetle öneriyorum. Günlük, haftalık, aylık programlar yapmanızı öneririm. Mesela kendi programımızdan kısa bir kesit aldım. Bakın mesela pazartesiye baktığımızda bakın bu günlük program oluyor. 8 aylık program. Birinci ayın 3. haftası pazartesi günü İlk Türk İslam Devletleri ve Beylikleri konu anlatımını izleyeceğiz 1 saat. Matematikte sayı kümeleri ve konu anlatımını 1 saat izleyeceğiz. Türkçe'de paragraf konu anlatımına 1 saat bakacağız. 20 paragraf sorusu da çözeceğiz. Gördüğünüz gibi bakın bunu ister sabah yapın, ister öğlen yapın, ister akşam yapın. Burasını da size bırakıyoruz. Böyle olduğunda rahatlıkla programı gerçekleştirebiliyoruz. Dikkat etmemiz gereken bir diğer husus, çalışma saatlerini göz önünde bulundurarak yavaş yavaş gidin. Tüm konular erken bitsin diye yoğun bir program yapmayın. Yoğun bir program yaparsanız, bu yoğun programa ayak uyduramazsanız işte burada tüm çalışma programı çöpe gitmiş oluyor. Bunun sebebi de bu programa ayak uyduramadığınızda motivasyonunuz düşüyor. Bu motivasyon öyle önemli bir şey ki motivasyon düştüğü anda derslere bir küsme oluyor, bir ara verme oluyor. İşte o ara vermenin de sonu gelmiyor. Günler, haftalar, bazen aylar bile sürüyor. Bu yüzden sakin şekilde yavaş yavaş gidin. Bakın daha sınava bir senemiz var. Bir senede belki bu konular 4 kere biter. Rahat olun. Senemiz var. Sakin bir programla dersleri bitirin ve ondan sonra denemelere geçip kendiniz öğrendiklerinizi pekiştirin. Yemek yedikten hemen sonra veya açken ders çalışmamanızı öneriyoruz. Bunun sebebi ağır yemekler yediğimizde bir azımsama sorunumuz olabiliyor. Kan şekeri seviyemiz yükseliyor ve bu yüzden ders başında odaklanamıyoruz. Açken de aynı şekilde odaklanma sorunumuz oluyor. Açken muhakkak en kötü bir şeyler atıştırıp gelmenizi, yemek yedikten hemen sonra da dinlenmenizi, ders çalışmamanızı en azından 1-2 saat geçmesini öneriyoruz. Benim her sene çalışma programı hazırladığım öğrencilerim var. Bu öğrencilerime öncelikle aslında dediğim şey şekerli içecek ve yiyeceklerden uzak durmasını öncelikle söylüyordum. Bunlardan neleri kastediyoruz? Yani bunları tamamen kesinlikle öyle bir şey söylemiyorum. Ama bunların zararlarından kesinlikle bahsetmem gerekiyor. Çünkü bakın iki şikayeti aynı anda alıyorum. Şekerli yiyecek, fast food ürünleri, gazlı içecekler içenler bana aynı şekilde hocam ben odaklanamıyorum. Dersin başında bir türlü odaklanma sorunum oluyor. Başımı sağa sola atasım geliyor. Uykum geliyor gibi oluyor ama uykum da olmuyor gibi şikayetleri oluyor. Yani bunun sebebi dersi sevmediğimizden değil, beslenmemizden kaynaklanıyor. Şimdi şekerli yiyecek içeceklerden önce kastımız ne? Bunlardan hızlıca bir okuyayım. Bakın sağ tarafta da yazıyor. Gazlı içecekler, ağır tatlılar, fast food ürünleri, hazır paketli gıdalar, özellikle bakın cips, bisküvi, çikolatalar, aşırı kafeinli gıdalar, ağır yemekler, beyaz ekmek, poğaça ve hamur işleri gibi ve aşırı tuzlu yiyeceklerden kastımız. Bunlardan özellikle ders çalışırken uzak durmamız gerekiyor. Bunun sebebi bu yiyecekler kan şekerinizi hızla yükseltiyor ve hızla düşürüyor. İşte kan şekeriniz bir anda yükseldiği ve bir anda düştüğü için dikkat dağınıklığına sebep oluyor. Bu yüzden bunlardan özellikle ders çalışırken uzak durmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bu videodan sonra kendinizi deneyin. Şöyle bir hafta bunlardan uzak durun ve bir hafta içinde kendi değişiminize, odaklanmanıza hayret edeceksiniz. Bu kadar söylüyorum. Bir haftalık süreçte de yaşadıklarınızı yorum olarak videonun altına yapabilirsiniz.
Kıymetli dostlar, ben kendi çalışma programımdan hazırladığımdan sizlere kesitler göstereceğim. Daha yeni mesela sizlere sözel mantık, sayısal mantık muhakkak her hafta yarım saat ekleyin diyordum. Bakın, anlatım bozuklukları konu anlatımı işlemişiz Türkçe'de. Her gün 20 paragrafı buraya ekledik zaten, o sabit, her gün 20 paragraf ve sözel mantıkta da 20 dakikalık çalışma eklemişiz bir haftalık bölüme. Çalışma programına konu tekrarı ve pekiştirmeyi bol bol eklemeniz gerekiyor. Bir konu bittikten sonra yeni konuya geçiyoruz. Yeni konuya geçtikten sonra biten konuyu en az 3-4 defa konu tekrarı olarak çalışma programına eklememiz gerekiyor ki tekrar tekrar o konuya dönelim. Tekrar o konudaki bilgileri hatırlayalım. Aklımıza bunları kazıyalım diye. Anlatım bozuklukları konu anlatımını işlerken bakın daha devam ediyor. Araya ses bilgisi konu tekrarı, dil bilgisi konu tekrarı eklemişiz. Aslında bu iki konuyu daha önceden bitirdik. Buraya konu tekrarı ve pekiştirme olarak ekliyoruz. Ses bilgisi burada 30 dakika, burada 25 dakika. Bunun sebebi ne? Şimdi biz ilk döndüğümüzde 30 dakika ayırıyoruz ki konuyu daha ilk defa tekrar ediyoruz. O yüzden bu daha uzun sürecektir. İkinci döndüğümüzde 25, belki 20 dakikaya düşecektir bu konu tekrarı. Daha hızlı tekrar edeceğiz. Üçüncü de belki 10 dakikada, 15 dakikada çok daha hızlı bir şekilde tekrar edebileceğiz. Yani her tekrarınızda süreyi daha da azaltabiliriz. Bunu kendiniz de tekrar ettikçe tecrübe edeceksiniz. Aynı şekilde bakın tarihteki bir çalışma programımızdan gene bir örnek vermek istedim. Şu anda öğrencimiz Osmanlı Devleti kuruluş ve yükselme dönemini bitirmiş soru çözümünde. Bundan sonraki konusu Osmanlı Devleti'nde kültür ve uygarlık. Bakın öğrencimize hazırladığımız programda Osmanlı Devleti kuruluş ve yükselme dönemini bitirmiş, soru çözümünü yapıyor. Bundan sonraki konusu Osmanlı Devleti'nde kültür ve uygarlık konu anlatımı. Buraya geçmeden önce iki tane buraya bakın konu ekledik ve gene Osmanlı Devleti'nde kültür ve uygarlık konu anlatımına çalışıyorken buraya gene iki tane daha konu tekrarı pekiştirme ekledik. İşte bunun da sebebi, eğer bu tekrarları pekiştirmeye eklemezsek, tarihte başladınız İslamiyet öncesi Türk devletlerinden geldiniz Çağdaş Türk Dünya tarihine, belki 2 haftada belki 3 haftada ve tarihi dediniz ki işte tarih bitti, denemeye hazırım dediğinizde denemeye geçeceksiniz. İslamiyet öncesi Türk devletlerinin belki de çalıştığınız kısmın %10'unu 15'ini hatırlayacaksınız ve birçok yanlışınız çıkacak. Denemeden sonra motivasyonunuz gitmesin, tekrar baştan konu anlatıma başlamayın diye bu tekrarları bol bol ekliyoruz, pekiştirmelere ekliyoruz. Burada pekiştirmede kastımız ne? Bunu da hemen az sonra uygulamadan göstereceğim. Şimdi kıymetli dostlar, hemen uygulamadan kendi çalışma programınızı nasıl hazırlarsınız bunu bizzat canlı göstereyim. Kıymetli arkadaşlar, şimdi uygulamaya geçtim. Bu uygulamayı şu anlık Google Play'den hepiniz indirebilirsiniz. Bir ay sonra da iOS'a da gelecek. Uygulamayı indirdikten sonra bakın buraya geldim. Çalışma programına tıkladım. Önce size kendiniz nasıl çalışma programı hazırlayabilirsiniz bunu göstereceğim. Eğer hocam ben uğraştım, çalışma programı hazırlayamadım, ben hazır paket almak istiyorum derseniz de buradan alabilirsiniz. Bu paketi de Shopier'den almanız gerekiyor. Shopier'den aldığınızda sizlere bu paketi açıyoruz ve günlük Çalışma programınızı takip edebiliyorsunuz. Şimdi kendiniz nasıl hazırlayabilirsiniz onu göstereceğim. Bakın buraya haftalık çalışma programı hazırladık. Öylesine taslak olarak hazırladık. Kendiniz burada haftalık çalışma programınızı hazırlayabilirsiniz. Haftalık çalışma programını hazırladıktan sonra bakın burada bugünkü çalışma programı, yani çarşamba 3 Eylül hazırladığınız programa neler eklemişsiniz? Bunları yaptınız mı? Bunları soruyor size. Mesela Türkçe'de 30 dakika çalışma eklemişim. Bunu yaptıysam buraya geliyorum, tik atıyorum ve üstü çiziliyor. Sonraki matematikte 60 dakika eklemişim. Buna da tik atıyorum. Vatandaşlıkta da 45 dakika eklemişim. Buna da tik atıyorum. Ve bugünkü çalışma bitti. Yarın görüşmek üzere diyor. Hocam burada sadece ders adları var. Ben daha özel mesela günlük paragrafı eklemek istiyorum. Buradan da takip etmek istiyorum derseniz bakın buraya yeni ders diyorum. Ders adını soruyor. Buraya paragraf yazıyorum ve ekle diyorum. Bakın paragraf dersi eklendi. Şimdi geldim. Dedim ki bugüne başka ders ekle dedim. Buradan da paragraf diyorum. Kaç dakika? 25 soru çözeceğim. 30 dakika vereyim. Ekle dedim. Paragraf eklendi. Bunu bir haftanın hepsine ekleyebilirsiniz ve her gün paragrafınızı buradan takip edebilirsiniz. Diğer derslerin de ünite başlıklarını buraya ekleyebilirsiniz ve bunları da her gün buradan takip edebilirsiniz. Bakın paragrafta 30 soru çözdüğümde, tik attığımda bugünkü hedefimi tamamladığımı gösteriyor diyeyim. Eğer kendiniz uğraştınız, bu programı yapmaya çalıştınız ama bir türlü yapamadınız, oturtamadınız bir bizim çalışma programımızdan örnek göstereyim. Ekran yine bu şekilde olacak. Daha yeni ki gördüğünüz ekranda full pakette işte bunlar tik olarak önünüze geliyor. Tarihte bugün neler yapmanız gerekiyor? İlk Türk İslam Devletleri ve Beylikleri, konu tekrarı ve pekiştirme demişiz mesela 30 dakika. Günlük olarak hedefleri görüp bu konu tekrarı ve pekiştirmeyi yaptıktan sonra oradan tik atabiliyorsunuz. Hocam peki pekiştirmeyi nasıl yapacağız? Konu tekrarını nasıl yapacağız? Bundan da hemen bahsedeyim. Konu tekrarı ve pekiştirmeyi nasıl yapacağımızı bilmiyor olabiliriz. Yaparken sıkılıyor olabiliriz. İşte bu yüzden aslında biz de bu uygulamayı çıkarma sebeplerimizin başında geliyor. Çünkü bakın burada eşleştirme oyunu diyor. Eşleştirme oyunundan kastı aslında eşleştir pekiştir mantığında. Mesela vatandaşlığa geldim. Bana çalışma programında dedi ki milletvekili olma şartlarını pekiştir dedi. Hemen buraya geldim. Bakın en az nokta nokta mezunu olmak diyor ve seçeneklerde ilkokulda var, ortaokulda var, orta öğretimde var. Yani ben boşluk doldurmayı yaparken aynı zamanda bir soru da çözmüş oluyorum aslında burada. Bunun dışında pekiştirmeden kastımız nedir? Eşleştirmedir, sürüklemedir. Mesela mesleğe geri dönebilir, dönemez. Burada 5 tane meslek var. Hangileri mesleğe geri dönebilir, hangileri dönemez? 5'ini yaptığımızda aslında 5 tane soru çözmüş oluyoruz. Hem de çok kısa sürede. Burada bakın hakim ve savcılar mesleğe geri dönebilir mi? Dönemez değil mi? Dönemeze getirdiğimde doğru diyor. Mesela Yüce Divan'ın yargılayabildikleri, yargılayamadıkları, bakanlar nerede yargılanıyor? Yüce Divan'da buraya getirip sürüklüyorum.
Ve doğru diyor. İşte bu şekilde pekiştirmemizi yapacağız. Konular yerli yerine oturacak. Konu tekrarında en güzel bu şekilde yapacağımız için böyle bol bol uygulamaya eşleştirme ekledik. Kıymetli dostlar, bu videonun altına çalışma programınızı yaparken karşılaştığınız sorunları yazabilirsiniz. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Veyahut bakın uygulamada forum kısmı var. Buraya bir başlık açıp kendiniz de çalışma programını yaparken ne gibi sorunlarla karşılaştınız bunları yazabilirsiniz. Ve burada bir dayanışma içinde hep beraber sorunları çözeriz. Uygulamadan yazdığınızda herkese tek tek dönüş yapıyorum. Uygulamayla 7/24 iç içe olduğumuz için buraya yazdığınız sorularınızı hızlıca cevap veriyorum diyeyim. 2026 AGS ve KPSS sınavına kadar birçok video sizlerle olacak. Muhakkak bu kanala abone olarak yeni çıkan videolardan haberdar olmayı unutmayın. Bizleri Instagram'dan Memur Jargonu adresinden de takip etmeyi unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.